Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. لَقَدْ مَنَّ اللّٰهُ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ إِذْ بَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْ أَنْفُسِهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِهِ وَيُزَكِّيهِمْ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Ve kâle Resûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem: Men alleme ilmen felehu ecru men amile bih. Sadaka Resulullah ve netaka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Muhterem Müslümanlar, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurmaktadır. Allah, müminlere kendi içlerinden, onlara ayetlerini okuyan, onları günahlardan arındırıp tertemiz yapan, onlara kitap ve hikmeti öğreten bir peygamber göndermekle büyük bir lütufta bulunmuştur. Okuduğum hadisi şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. İlim öğreten kimseye, öğrettiği ilimle amel edenlerin kazandıkları sevap kadar sevap verilir. Aziz müminler, yüce dinimiz İslam, ilim öğrenmeyi ve bilgi elde etmeyi emreden bir dindir. İslam, Allah'ın rızasına ulaştıran ilimlerle meşgul olmayı ibadet kabul etmiştir. İlim tahsil etmeyi, kadın erkek her Müslümana asli bir görev olarak yüklemiştir. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme ilk inen ayetin İkra bismi rabbikellezî halak, Yaratan Rabbinin adıyla oku emri olması bu hakikate işaret etmektedir. İslam, eğitim ve öğretimin temeline iyiliği, adaleti, merhameti, sevgi ve saygıyı koymuştur.
İslam'a göre okumanın ve yazmanın amacı, insanlığa faydalı olmak, toplumların kalkınması için gayret göstermektir. Nitekim Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem bir hadislerinde "Hayrun nas enfa'uhum linnâs", İnsanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır buyurmaktadır. Değerli Müslümanlar, şahsiyetimizin inşasında, karakterimizin gelişmesinde, kimliğimizin şekillenmesinde aileden sonra en önemli rolü öğretmenlerimiz üstlenmektedir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem "İnnemâ bu'ithtu muallimen", ben ancak bir muallim olarak gönderildim buyurarak öğretmenlerin nebevi bir mirasa sahip olduklarını haber vermektedir. Evet, öğretmenler insanların ruh ve ahlaki gelişmelerine katkı sağlayan, milletlerin geleceklerine yön veren müstesna şahsiyetlerdir. Fertler ve toplumlar öğretmenlerin eseridir. Dolayısıyla dün olduğu gibi bugün de Rabbimizin emaneti olan çocuklarımızın imanla, ibadetle, güzel ahlakla, saygı ve nezaketle buluşması öğretmenlerimiz eliyle gerçekleşecektir. Gençlerimizin kendine, ailesine ve milletine faydalı bir nesil olarak yetişmeleri öğretmenlerimiz marifetiyle mümkün olacaktır. Kıymetli müminler, branşı ne olursa olsun her öğretmen, öğrencilerinin milli ve manevi değerlerimizle, ahlaki ilkelerimizle donanması, Rabbini bilen, peygamberini tanıyan, ahiret bilincine sahip, devletini ve milletini seven insanlar olarak yetişmesi için gayret etmelidir. Öğrencisine evladı gibi şefkatle muamele eden öğretmenlerin, öğretmenine anne babası gibi saygı gösteren öğrencilerin bulunduğu bir okul, mutlu bir ailenin, huzurlu bir toplumun ve neticede sevgi medeniyetinin oluşmasına katkı sağlayacaktır. Yüce Rabbimiz, içinizden hayra çağıran, iyiliği emreden, kötülükten men eden bir topluluk bulunsun. İşte onlar kurtuluşa erenlerdir buyurmaktadır. İşte tüm öğretmenlerimiz bu müjdeye nail olma imkanına sahip mübarek bir mesleğin mensuplarıdır.
Muhterem Müslümanlar, maalesef Kur'an ve sünnetin rahmet yüklü mesajlarından uzaklaşıldığından dolayı yeryüzünde zulüm ve haksızlıklar günden güne artıyor. İslam'ın emrettiği ilim, irfan ve hikmetten mahrum kalındığı için sevgi ve saygı azalmaya, şiddet ve nefret çoğalmaya başladı. Gün geçmiyor ki kadına, çocuğa, yaşlıya yönelik yüreklerimizi sızlatan bir şiddet haberi duymayalım. Oysa ki yüce dinimiz İslam'a göre şiddet zulümdür. Allah'ın haram kıldığı büyük bir günah, vebali ağır bir kul hakkı ihlalidir. Hiçbir mazeret şiddeti meşru hale getiremez. Kimden gelirse gelsin ve kime yapılırsa yapılsın, şiddetin hiçbir çeşidi kabul edilemez. Rahmet ve barış dini İslam ile şiddet asla bir arada zikredilemez. Aziz müminler, gün ilimle hikmeti, bilgiyle ahlakı buluşturma günüdür. Zaman, ailemizi ve çocuklarımızı zararlı alışkanlıklardan ve batıl ideolojilerden koruma zamanıdır. Vakit, her türlü teknolojiyi ve çağın imkanlarını kullanarak ülkemizi ve milletimizi güçlü kılma vaktidir. Bu vesileyle bugünlere gelmemize vesile olan bütün öğretmenlerimizi, Kur'an kursu öğreticilerimizi ve hocalarımızı hürmet ve minnetle yad ediyor. Ahirete irtihal edenlere rahmet, hayatta olanlara sağlık ve afiyet diliyorum.